Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın sekiz bin beş yüz altıncı rivayetine geldik. Men iktehale bil ismi yevme aşura lem yermed ebede. Aşura günü ismitle sürmelenen kişinin gözleri bir daha ağrımaz. Men ikteva ev isterqa fekad beri'e minet tevekkülü. Dağlanmak veya muska kullanmakla tedavi olmaya kalkışan kişi tevekkülden uzak olur. Hatta rivayet edilir ki İmran bin Husayn radıyallahu anhu bu sahabiyle melekler musafaha ediyorlarmış. Ve kendisi dağlandıktan sonra melekler musafaha etmeyi terk ettiğini kendisi bize aktarıyor. İmran bin Husayn radıyallahu anhu diyor ki melekler ben dağlandıktan sonra benimle musafaha etmeyi bıraktılar. Men ekthera minel istiğfari cealallahu lehu min kulli hemmin feraca ve min kulli dîqin mehraca ve razakahu min haythu la yahtesib. Kim çokça istiğfar ederse Allahu Teala ona her sıkıntıdan bir kurtuluş, her darlıktan bir çıkış yolu gösterir ve ona onu ummadığı yerden de rızıklandırır. Men ekthera zikrallahi fekad beri'e minen nifak. Allah'ı çokça zikreden kişi nifaktan uzak olur. Men ekthera zikrallahi ahabbehullahu Teala. Allah'ı çokça anan kişiyi Allahu Teala sever. Men ekremel kıblete ekremehullahu Teala. Kıbleye önem veren kişiye Allah da önem verir. Men ekreme imra'a muslimin müslimen fe innema yukrimullahu Teala. Bir Müslümana ikram eden kişi Allahu Teala da Allahu Teala'ya ikram etmiş olur. Men ekele lahmen felyetevadda. Et yiyen kişi abdest alsın. Bu abdest alsından kasıt yani ağzını çalkalasın, elini yıkasın anlamı da çıkarılabilir. Yoksa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam deve yiyen kimselerin onların abdest almasıyla alakalı emri var. Ama genel bir et değil de deve etiyle alakalı özel bir hadis var. Eğer kişi normal mesela yemek yedikten sonra abdest alsın diyorsa bir hadiste, o hadisten ağız ve el yıkansın şeklinde anlaşılabilir. Allahu alem. Men ekele tîne fekeenneme âne ala katl nefsihi. Çamur yiyen kişi kendini öldürmeye yaklaştırmış olur. Men ekele thûmen ev basalan felya'tezilne vel ya'tezil mescidene vel yek'ud fi beytihi. Samırsak ya da soğan yiyen kişi bizden uzak dursun, mescidimize yaklaşmayıp evinde otursun. Yani eğer soğan samırsak yediyse, kokusunu da gideremediyse evinde namaz kılması bir Müslümana rahatsızlık vermesinden daha iyi. Çünkü melekler de aynı zamanda o kokudan rahatsız oluyorlar.
Men ekele bil ilmi tamasallahu ala vecihi ve raddehu ala akibeyhi ve kânetin nâru evle bihi. İlmi dünyaya alet edeni Allahu Teala yüzüstü düşürüp tepe taklak eder, gideceği yerde cehennem olur. Men ekele feşebi'a ve şeribe feraviye fekâle elhamdülillahillezî at'ameni ve eşbe'ani ve sekâni ve arvâni haraca min zunubihi keyevmi veledethu ummuh. Kişi yiyip doyar, içip kanar, sonra da beni yedirip içirerek susuzluğumu gideren Allah'a hamdolsun derse anasından doğduğu günkü gibi tertemiz olur. Günahlarından arınmış olur. Men ekele kable en yeşrabe ve tesahhara ve messe şey'en mine't-tibi kaviye ala siyami. Bir şey içmeden yemek yiyip sahur yapan ve güzel koku kullanan kişi oruca karşı güç kuvvet kazanmış olur. Yani bir şeyi içmeden önce yemek yiyen ve sahur yapan, bir de güzel koku sürünen kimse oruca karşı kuvvet kazanmış olur. Men ekele fi kas'atin thumme lahasaha istagfarat lehu'l kas'a. Kim bir kapta yemek yer, sonra da o kabı iyice sıyırırsa o kap kendisi için Allah'tan bağışlanma diler. Men ekele ma'a kavmin temran fela yakrin illa en ye'zenu leh. Bir toplulukla birlikte hurma yiyen kişi onların izni olmadan hurmayı ikişer ikişer yemesin. Yani onların izni varsa olabilir. Hatta üzümle alakalı da böyle bir rivayet var. Men ekele min hâzihi'l luhumi şey'en felyaghsil yedehu min rihin ve darihi ve la yu'uddi min hizâ min hizâ'eh. Et yiyen kişi elindeki et kokusunu yıkayıp kimseyi rahatsız etmesin. Men ekele tayyiben ve amile fi sünnetin ve eminen nasu bevaikah dehalel cennet. Kişi helal yer, sünnetle amel eder ve insanlara zarar vermezse cennete girer. Men altafa mu'minen ev khaffa lehu fi şey'in min havaici sagura ev kebura kâne hakkan alallahi en yuhdimehu min hademil cennet. Bir mümine ikramda bulunan veya küçük büyük küçük ihtiyaçlarının birini karşılayan kişiye cennette ihtiyaçlarını karşılayacak bir hizmetçi verilir. Men elifel mescide elifehullahu teala. Kim mescide alışırsa Allahu Teala da ona alışır. Yani mescidi kendisine bir nevi yer, mekan edinirse Allah Celle Celaluhu da ona alışır. Kitabımızın sekiz bin beş yüz yirmi beşinci rivayetine geldik. Men elqa cilbabel haya fela gıybete leh. Haya örtüsünü kaldırıp atan kişinin gıybeti olmaz. Men emate men emate ezen an tariqil muslimin kutibe lehu hasenetun ve men tuqubbilet minhu hasenetun dehalel cennet.
Müslümanların gelip geçmesine mani olan şeyleri yoldan kaldıran kişiye bir sevap yazılır. Sevabı kabul edilen kişi de cennete girer. Men emme kavmen ve hum lehu karihun fe inne salatehu la tucavizu terkuvetehu. İstenmediği bir cemaate imamlık yapan kişinin namazı kabul olunmaz. Men emmen nase fe asabel vakte ve etemme salate felehu ve lehum. Ve men intakasa min zâlike şey'en fe aleyhi ve la aleyhim. Cemaate imamlık ederek namazları vaktinde ve tam olarak kıldıran kişinin hem kendisi hem de cemaate ecir alır. Bunları eksik yapan kişinin vebali kendisinedir. Cemaate vebal yoktur. Men emarakum minel vulati bi ma'siyetin fela tuti'uhu. İdarecilerden biri size Allah'a isyanı emrederse siz ona itaat etmeyin. Men emara bi ma'rufin felyekun emruhu bi ma'rufin. İyiliği emreden kişi güzellikle de emretsin. Men emse kâllen min ameli yedihi yedeyhi emse mağfuran leh. Helal rızık yolunda yorgun olarak geceleyen kişi günahları bağışlanmış olarak geceler. Men emseke bi rikabi ahihil muslim la yercuhu ve la yekhafuhu yekhafuhu gufire leh. Müslüman kardeşin bineğinin yularını bir beklenti ve endişe içinde olmadan tutan kişinin günahları bağışlanır. Men intesebe ila tis'ati âbâi kuffarin yuridu bihim izzen ve keramen kâne âşirahum finnâr. Kafir olan dokuz atasını onlarla izzet ve şeref kazanmak düşüncesiyle sayarsa cehennemde onların onuncusu olur. Yani bir kimse kafir olan ecdadıyla övünmemeli. Ne olmalı? Müslüman ecdatla insan övünmeli. Men intekala liyetealleme ilmen gufire lehu kable en yahtuve. İlim öğrenmek için yola çıkan kişinin günahları daha adımını atmadan bağışlanır. Men intehebe feleyse minna. Soygun yapan kişi bizden değildir. Men enzara mu'siran ev vada anhu ezallehu Allahu fi zillih yevme la zille illa zilluh. Eli darda olana alacağı konusunda süret veren veya alacağından vazgeçen kişiyi Allahu Teala gölgesinden başka gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde gölgesinde gölgelendirir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımızın sekiz bin beş yüz otuz sekizinci rivayetine geldik. Men enzara mu'siran ila meyseratih enzarahu Allahu bi zenbihi ila tevbetih. Zor durumda olan borçlusuna durumunu düzeltinceye kadar süre veren kişiye Allah da ona günahlarından tövbe edinceye kadar süre verir. Men enzara mu'siran felehu bi kulli yevmin misluhu sadaka qabla En yahille deynu fe izâ halle deyn fe anzarahu felehu bi kulli yevmin mislahu sadaka. Eli dar olan borçluya süre veren kişiye o gün süre bitinceye kadar her güne karşılık bir sadaka. Süre bittikten sonra verdiği her bir gün için de iki sadaka sevabı kadar sevap yazılır. Men un'ime aleyhi ni'metun felyahmedillah ve men istabta'ar rizqa felyestagfirillah ve men hazanehu ve men hazabehu emrun felyekul la havle ve la kuvvete illa billah. Kendisine bir nimet verilen kişi ona hamd etsin. Rızkının geciktiğini gören bağışlanma dilesin, estağfirullah çeksin. Yani eğer baktığı rızkında bir daralma var, o zaman bol bol estağfirullah çeksin. Bir şeye üzülen de Allah'tan başka güç ve kuvvet yoktur desin. Yani la havle ve la kuvvete illa billah desin. Men en'amallahu aleyhi ni'meten fe arade bekâeha felyukthir min kavli la havle ve la kuvvete illa billah. Kendisine nimet verilen kişi o nimetin devam etmesini isterse çokça Allah'tan başka güç ve kuvvet yoktur desin. Yani la havle ve la kuvvete illa billah desin. Men enfaka nefakaten fi sabilillah kutibet lehu seb'amiyeti di'fin. Allah yolunda bir harcamada bulunan kişiye onun yedi yüz misli sevap verilir. Men ehâne Kureyşen ehânehullah. Kureyş'e değer vermeyen kişiye Allah da değer vermez. Çünkü Kureyş Peygamber Efendimizin kabilesi. Men ehella bi umretin min beytil mekdisi gufire leh. Kudüs'ten ihrama giren kişinin günahları bağışlanır. Yani Filistin'e gittiniz, Kudüs'e gittiniz ve Kudüs'ten ihrama girdiniz. Nereye? Ta Mekke'ye geleceksiniz. Günahları bağışlanır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani illa oradan girmesi için değil ama şimdi mesela Türkiye'den gidenler uçakla gidince ne yapıyorlar? Onun üzerinden geçiyorlar. Yani eskiden Suriye üzerinden geçiyorlardı. Şu an hava sahası kapalı. Şu an Mısır üzerinden geç- geçiyoruz biz. Onun için Mısır'dan geçen adam ne oluyor? Aynı zamanda Kudüs'ün üzerinden de geçmiş oluyor. Orada telbiye getiren, orada niyet eden inşallah bu sevabı, ecri alır. Ama eskiden ne yapıyordu ecdat? Buradan yola çıkıyorlardı. Kudüs'e, Filistin'e uğruyorlardı ve oradan ondan sonra şeye gidiyorlardı. Medine'ye, oradan da Mekke'ye gidiyorlardı.
Men bâte alâ tahâretin thumme mâte min leyletihi mâte şehiden. Abdestli olarak geceleyip de ölen kişi şehit olarak ölür. Men bâte kâlen min talebil halal bâte mağfuren leh. Helal kazanç için yorgun olarak akşamlayan kişi günahları bağışlanmış olarak akşamlamış olur. Men bâte alâ zahri beytin leyse aleyhi hicabun fakat beriyet minhu zimme. Etrafı çevrili olmayan damda uyuyan kişiden kimse sorumlu tutulmaz. Yani eğer etrafı kapalı değilse, sen de gittin orada uyudun, uyurken de düştün oradan, öldün ya da bundan dolayı ev sahibi sorumlu olmaz. Men bâte ve fî yedihi rihun rihu gamrin fe asâbehu vadahun felâ yelûmenne illa nefse. Elinde yemek kokusuyla yatan kişinin başına bir şey gelirse kendi, kendinden başkasını suçlamaz. Yani e, cinler ne yapıyorlar? O kokuya gelebiliyorlar ve o şekilde zarar da verebiliyorlar, dokunabiliyorlar. Onun için bir kimse uyumadan önce ne yapmalı? Elini yıkamalı. Ya yemekten sonra elini yıkamalı ki ne olmasın? Başına bir bela musibet gelmesin. Men bâte ve fî yedihi gamerun fe asâbehu şey'un felâ yelûmenne illa nefseh. Bir önceki hadisin aynısı, biraz lafız farklılığı. Elinde yemek kokusuyla yatan kişi alaca hastalığına yakalanırsa kimseye kahretmesin. Men ba'a daran thumme lem yec'al themeneha fi misliha lem yubarek lehu fiha. Bir ev satıp da onun bedelini o ev gibi bir eve koymayan kişi için bereket yoktur. Yani o evin sattığı evin eğer bir eve bağlamazsa o zaman o evin bereketi kalmaz. O elindeki para ne olur? Eriyebilir. Efendimiz Aleyhisselam böyle bize bir tavsiyede bulunuyor. Yani sen bir ev almayacaksan, bir arazi almayacaksan o zaman o evi satma. Anlaşılan o yani. Men ba'a ayben lem yubeyyinhu lem yezel fi maktillah ve lem tezelil melâiketu tel'anuhu. Kusurlu malını, kusurunu açıklamadan satan kişi Allah'ın gazabına uğrar, melekler de devamlı olarak ona lanet eder. Şimdi mesela gariban adam, Müslüman adam, samimi adam malının kusurunu söylüyor. Karşıdaki adam da o kusurunu söyledi diye normal malın değerini çok çok altında istiyor bu sefer. Yani öyle bir şey oluyor ki karşı taraf malın kusurunu söyleyemez hale geliyor. Malın kusurunu çünkü söyleyince arabasını satacaksa malın kusurunu söylüyor. Evini satacaksa kusurunu söylüyor. Bu sefer karşıdaki o kusurunu söyledi diye ne yapıyor bu sefer? O malı öldürmeye çalışıyor. Bu da doğru değil. Müslüman ne olmalı? Neyse onun değerini, hakkını vermeli.
Men ba'al hamra fel felyakuş felyakussil el hanazira. İçki satan kişi domuz kasap, kasaplığı da yapsın. Efendimiz Aleyhisselam yani domuz satmakla içki satmayı aynı değerde görür. Çünkü ikisi de haram. Men ba'al hamra felyuşakkisil hanazir. Men ba'a akra darin min gayri daruretin sallatallahu ala themeniha talifen yutlifu. Zaruret olmadan evini satan kişinin parasına onu telef edecek bir şey musallat olur. Men ba'a cilde udhiyeti fela udhiyete leh. Kestiği kurbanın derisini satan kişi kurban kesmemiş demektir. Yani bir kimse eğer kurbanı kendisi derisini kullanmayacaksa onun parasını da yememeli. Ha sattınız, o zaman onun derinin parasını ne yapacak? Onun parasını sadaka verecek. Nasıl o kurbanı hepsi Allah içinse onun derisi de öyle olmalı. Onun derisinden para nasıl etini satamıyor? Onun derisini de satamaz. Onun derisini ne yapacak? Ya kendisi kullanabilir şahsına. Yani eskiden mesela seccade olarak kullanıyorlardı, minder gibi yapıyorlardı, kullanıyorlardı. Olur. Ama satış işi caiz değil. Men bede'e bis-selami fehuve evlâ billahi ve rasulih. Önce selam veren Allah ve Resulüne daha yakındır. Yani bir yerden geçiyoruz. Bir Müslüman kardeşimize uğradık. Tanıyalım, tanımayalım. Ona selam verelim. İster tanıyalım, ister tanımayalım. Birine selam veriyorsun, adam bakınıyor. Acaba ben bu adamı neden tanıyorum? Ya seni tanımıyorum. Sen de beni tanımıyorsun. Ama ben sen Müslüman olduğun için sana selam verdim. Yani selam alan adam acaba beni nereden tanıyor diye bakınıyor. Halbuki Müslüman Müslümana selam vermeli. Selamı yaymalıyız. Selam Allah'ın isimlerinden birisi. Selamı yayan adam Allah'ın isimlerinden bir ismi yaymış olur. Men bede'e bil kelami kable selam fela tucibuhu. Selamdan önce konuşmaya başlayana cevap vermeyin. Efendimiz Aleyhisselam'ın kapısını biri çalar ve içeri girebilir miyim der. Peygamber Efendimiz yanında bulunan hizmetçiye der ki git ona söyle, önce selam versin, sonra içeri girebilir miyim desin. Onu diyen kapıdaki kişi diyor ki selamun aleyküm diyor. İçeri girebilir miyim? Efendimiz Aleyhisselam içeri gir diyor. Men bede cefa. Köyde oturan kaba olur. Tabi bu hepsi öyle olacak anlamda değil ama genelde bir kabalık oluyor yani. Belki bulundukları ortamdan, çevreden de kaynaklanabilir. Hani her köylü kabadır anlamında değil ama bir kabalık olabilir yani.
Kırsal kesimde yaşayan kaba olur, ev peşinde koşan gaflete düşer, hükümdarların kapısına gelen fitneye maruz olur. Men bede cefe ve men itteba'a sayde gafele ve men ete ebvabe sultani iftetene. Av peşinde koşan gaflete düşer. Hadisi bir daha okuyalım. Kırsal kesimde yaşayan kaba olur, av peşinde koşan gaflete düşer, hükümdarların kapısına gelen fitneye maruz kalır. Yani genelde idarecilerin kapılarından uzak durmak lazım. Hele hele ilim ehli daha fazla uzak duracak. Diğer insanlar da elinden geldiği kadarıyla o kapılardan uzak durmaya çalışmalı. Men beddele dinehu fektuluhu. Dinini değiştireni öldürün. Yani İslam'da öldürülme, bu devlet yapar bunu tabi. Üç şekilde olur. Üç şekilde bir kimsenin kanı helal olur. Eğer dinini değiştirirse, evli olan zina ederse, suçu da tespit edilirse, bu suçu tespit etmesi ya itiraf yoluyla olur, ya dört tane şahit olması gerekiyor. Bu şekilde ya da dininden dönen dedik, evli olan dedik. Yani bir üçüncü şık daha var, şimdi hatırlayamadım. Men berra valideyhi tuba lehu zadallahu fi umrihi. Ana babasına iyilik edene mutlu, Allahu Teala onun ömrünü uzatır. Bir de haksız yere bir adam öldüren de kısas olarak öldürülür. Üçüncüsü. Yani birisi dinini değiştirendi, ikincisi evli olan zina eden, üçüncüsü de bir haksız yere birini öldüren kimse de onu öldürür. Bu öldürme işini kim yapar? Devlet yapar. Mahkeme kararıyla olur. Öyle ben kafam esti, sen dinden çıktın, seni öldüreceğim, öyle bir şey yok. O zaman fitne olur, kargaşa olur. O zaman terör olur. Ha ne olur? Devlet bunu yapar. Devlet eliyle olur. Bunun, bunun dışında caiz değildir. Bir Müslümanın bir Müslümanı öldürmesi caiz değildir. Men belaga hadden fi gayri haddin fehuve lehu minel mu'tedin. Had cezası olmayan yerlerde had cezası veren kişi haddini aşanlardan olur. Men usibe bi musibetin fi malihi ev cesedihi ve ketemaha ve lem yeşkuha ile'n nasi kana hakkan alallahi en yaghfira leh. Malında veya bedeninde bir musibete uğrayıp da onu gizleyerek insanlara anlatmayan kişiyi affetmek Allah üzerine bir hak olur. Men usibe bi musibetin fezekere musibetehu fe ahdese istirca'an ve in teqademe ahduha keteballahu lehu minel ecri mislehu yevme usibe.
Kişi bir musibete uğrar da o musibetin üzerinden belli zaman geçmiş olsa bile onu her hatırladığında biz Allah'a aitiz ve ona döneceğiz derse Allahu Teala ona, ona musibete uğradığı günde kazandığı sevap gibi sevap yazar. Men usibe fi cesedi bi şeyin feterakahu lillahi kana keffareten leh. Vücudundan yaralanıp da Allah için suçluyu affeden kişinin sevabı Allah'a aittir. Yani mesela savaş ortamında birisi size bir şey vurdu ve ondan sonra Müslüman oldu. Adam tam siz ona vuracakken adam kelime-i şehadet getirdi. Sen de ne yaptın? Onu Allah için bağışladın. Ya da adam Müslüman kardeşindi, o sana vurdu. Sen de onu Allah için ne yaptın? Bağışladın. Allah Celle Celaluhu bu kimseyi ne yapıyor? Affettiğinden dolayı onun sevabı Allah'a ait. Men adha yevmen muhrimen mulebbiyen hatta garabeti şems garabet bi zunubihi fe'ade kema veledethu ummuh. Sabahtan akşama kadar telbiye getiren ihramlı kişi güneşin batmasıyla günahlarından kurtulur ve anasından doğduğu gibi tertemiz olur. Men iddaca'a muddaca'an madca'an lem yezkurillaha fihi kana aleyhi tiratan yevmel kıyame ve men qa'ada maq'adan lem yezkurillaha fihi kana aleyhi tiratan yevmel kıyame. Bir yerde yatıp da orada Allah'ı anmayan kişi kıyamet günü ondan dolayı pişman olur. Bir yerde oturup da orada Allah'ı anmayan kişi de kıyamet günü ondan dolayı pişman olur. Men ata'a Allaha fekad zekerallah ve men qallet salatuhu ve siyamuhu ve tilavetuhu lil Kur'an ve men asallaha felem yezkurhu ve in kesurat salatuhu ve siyamuhu ve tilavetuhu lil Kur'ani. Allah'a itaat eden namazı, orucu, Kur'an kıraatı az olsa da Allah'ı zikretmiş olur. Ona isyan edenin namazı, orucu, Kur'an kıraatı çok olsa bile Allah'ı zikretmemiş olur. Men at'ama muslimen cai'an at'amahu Allahu min thimaril cennet. Aç bir Müslümana yemek yediren kişiye Allah-u Teala da cennette meyvelerinden yedirir. Men at'ama ahahul muslime şehvetehu harramahu Allahu alen nar. Müslüman kardeşine canı çektiği bir şey yediren kişiye Allah-u Teala cehennemi haram kılar. Hastaya canının çektiği bir şey yediren kişiye Allah da cennet meyvelerinden bir şey yedirir.
Men atfa'a an mu'minin seyyi'eten kâne hayran mimmen ahya mev'udeten. Bir müminden belayı def eden kişi kız çocuğunu diri diri toprağa gömülmesine engel olan kişiden daha fazla sevap kazanır. Men ittala'a fi beyti kavmin bi gayri iznihim fekad halle lehum en yefka'u yefka'u aynehum. Başkalarının evine izinsiz bakan kişinin gözünün çıkarılması onlara helal olur. Yani adam gözünü çıkarsa bundan dolayı sorumlu olmaz, diyet de ödemez. Men ittala'a fi kitabi ahihi bi gayri emrih fekennema ittala'a fi'n-nar. Din kardeşinin mektubuna ya da onun kitabına onun izni olmaksızın bakan kişi cehennem ateşine bakmış gibi olur. Kitap mektup da olabilir, kitap şeklinde de anlaşılabilir. Yani bir kimsenin kitabına ya da mektubuna izinsiz bakmak caiz değil. Efendimiz Aleyhisselam'ın tehdidi var bu konuda. Men a'ana mücahiden fi sabilillah ev garimen fi usreti ev mukatiben fi rakabeti azallahu Allahu fi zillihi yevme la zille illa zilluh. Kişi Allah yolunda cihad eden, çoluk çocuğunu geçindirmek uğrunda borçlanan veya kölelikten kurtulmak için efendisiyle anlaştığı parayı ödemeye çalışan, çalışana yardım ederse, gölgesinden başka gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde Allahu Teala onu gölgesinde gölgelendirir. Men a'ana ala katli mu'minin bişşatri kelimetin laqiyallaha mektuben beyne ayneyhi ayisun min rahmetillah. Yarım kelimeyle de olsa bir müminin öldürülmesine yardım eden kişi Allah'ın huzurunda alnında Allah'ın rahmetinden ümidi kesilmiş yazısıyla varır. Yani öldür demedi, öl dedi. O zaten anlaşılıyor ne demek istediği. O bile yeterlidir. O adam sanki o Müslümanı öldürmüş gibidir. Teşvik eden yapan gibidir. Men a'ane zalimen sallatahu Allahu aleyhi. Bir zalime yardım eden kişiye Allah o zalimi musallat eder. Men a'ane ala husumetin bi zulmin lem yezel fi sahatillahi hatta yenzi'a. Kim zulmen yapılan bir düşmanla yardım ederse ondan vazgeçinceye kadar Allah'ın gazabına uğramaya devam eder. Men a'ane zalimen liyudhida bi batilihi hakkan fakat beriyet minhu zimmetullahi ve zimmetu rasulih. Batılla bir hakkı ortadan kaldırmak için bir zalime yardım eden kişi Allah ve Resul'ün himayesinden mahrum kalır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in, etbe tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.